Günaydın sevgili izleyenlerim. Cumartesi günüyle sizinle beraberiz. Şimdi erkenden uyandık emlakçıyla buluşmak için. Ama biraz erken gelmişiz. O yüzden bekliyoruz. Kocam da beni <laughs> arabayı kilitledi. Şimdi ben de çıkacağım. Videoyu başlatmak istedim. Beni bekliyor. Günümüze başlayalım. İyi seyirler diliyorum. Afiyet olsun canım. Biz yine geçen haftanın tekrarı gibi böyle ramen aldık. Çünkü hava yine soğuk. Ve içimiz ısınsın dedik. Wow. Sevgili izleyenlerim, yine evlere baktık. 3 tane eve baktık. Bir tanesini zaten geçen hafta da gezmiştik biz ama yine çekim yapamamıştım. Şimdi evle ilgili açıklamalarım olacak ama onu biraz daha sonraya saklıyorum. Şimdi kendi evimize doğru gidiyoruz. Saatlerimiz henüz 11:20 geçiyor. Eşimin arkadaşları da saat 1 gibi falan geleceklermiş. Gün içinde beraber olacağız böyle kızak kaymaya falan öyle bir şeye gideceğiz dedi eşim. Bu eğlenceli dakikaları da sizlere gösteriyor olacağım. Şimdi burada kargolarımız var. İçlerinde neler olduğunu size göstermek istiyorum. Yeni evimiz için yaptığımız yatırımlar bunlar. Şimdi şöyle bir, oh, bayağı ağır, şöyle gel gel. Kore'de biliyorsunuz ki yiyecek çöplerinizi ayrıştırmanız gerekiyor. Yani ayrı bir kutu içerisinde ya da poşet içerisinde. Daha sonra da onu yiyecek çöpüne atıyorsunuz. Bunun içine bir para ödüyorsunuz. Biz de böyle bir cihaz aldık. Bu cihaz işte yiyecek çöplerinizi içine atıyorsunuz. Daha sonra onu böyle toz haline getiriyor. Yani normal ücretsiz olan çöpe atabiliyorsunuz. Ama tabii biraz pahalı. Ama böyle hani artık uzun seneler kullanacağını düşündüğün zaman parasını çıkartıyor diyebileceğimiz bir ürün. Sonra ikinci olarak Canım değerli, değerli eşimin çok istediği bir şey. Musluk. Yani filtreli işte temiz su falan çıkartıyor da temiz suyun yanında sıcak su, soğuk su, yani işte derecesini falan ayarlayabiliyor musunuz? Bence ne gerek vardıysa. Burada onun filtresi işte lavabonun altına koyulacak bu. Şimdi ne kadar aldığımızı da yazacağım. Videoda belirteceğim. Şöyle bir kapı kolu efendim, böyle hani ittirmeli falan. Bunu daha sonra göreceksiniz. Şimdi görmenize gerek. <laughs> Artık bunu kocam bir şekilde yapar. Ben bilmiyorum. Neyse. Bunu kutusuna koyalım.
모르겠네. 그러면 아니 남편 차 하나로 가면 되잖아.
Sonra bir dijital saatimiz var. Şimdi çok görünmeyecektir. Böyle ay yüzeyi gibi bir yüzeyi var. Burada işte bir şey taktığınız zaman saat ve şey beliriyor, işte havanın işte kaç derece olduğu, gün falan beliriyor. Güzel bir şey yani. Bunu çok sevdim. Instagram'da paylaşmıştım. Oradaki takipçilerim görmüşlerdir zaten. Sonra bir de burada bir tane daha bir şey var ama artık bunu da açmayayım ya. Şey zaten çok önemli bir şey değil. Banyonun böyle tavanını havalandırma, hem banyodaki böyle işte nemli havayı kurutuyor ki yani hem rutubet olmasın falan. Çünkü Kore'de bu sorun çok olabiliyor. Rutubet sorunu fazlasıyla olan evler var. Bu sallama çayı arkadaşım vermişti. Normalde sallama çay çok içmiyorum da. Şimdi yapasım da gelmedi çünkü birazdan tekrardan dışarı çıkacağız. O yüzden şöyle bir fincan içeyim sadece dedim. Vallahi iyi denk geldi. Şöyle azıcık bir şey gene var. Bir makine daha attım. Her YouTube vlogumda çamaşırla ilgili bir isyanım yer alıyor. Eşimin arkadaşları bizi almaya geldiler. Telefonumu evde unutmuşum. Hemen yukarı çıktım. Tekrar aşağı iniyorum. Bir de şöyle eldiven aldım. Eşim eldivenini unutmuştu. Her şeyde bir hayır vardır demişler. Önce öğlen yemeği yemeye gideceğiz. Sonra da eğlenmeye.
약 600m 앞 시속 80km
있으나?
아니 뭐 지금 바로 저거 예약해야 되는 거 아닙니까?
그거 그냥 가서 현장 결제.
한 시간 전에 미리 폰 결제하면 2,000원이 할인돼.
Mantımız geldi.
이거 찍어.
Eşim servis yaptı.
마이크.
Hanım 어때?
맛있어.
Çok güzel diyor eşim. Kore'nin mantısı böyle büyük büyük oluyor.
시작하는 겁니까?
어? 이건 fake의 삶. 거짓된 삶.
Çok güzel. Dana kaburga çorbası aldık. Böyle eşiminki şey renksiz. Benimki acılı. Ben bundan seviyorum. Afiyet olsun. Afiyet olsun canım.
Afiyet olsun.
Şöyle size göstereyim. Kocaman işte kemiğinden tabii ayıracaksınız. İçinde böyle noodle falan da var da pilavla çok lezzetli oluyor. İnanılmaz güzel bir çorba. Tam böyle kışın yenecek bir şey. Sağlık. Ağanın eli tutulmaz arkadaşlar. Siparişleri o veriyor.
<laughs> 나는 이거면 돼.
Çöp poşeti alıvereyim size diyor.
사는 거 아니야, 공기?
Ne alıyor?
<laughs>
<laughs>
먹지도 못하고
Ay arkadaşları çok komik eşimin ya.
아.
Evet. Aa, siparişleri verdi. Ödemeyi yaptı. Biz bir tek yiyip içeceğiz. Bu arada kayak merkezine gittik. Yalnız saat 3'te giriş yapmamız gerekiyordu. Biz bir gittik, arabalar böyle bekliyor. Bir 20 dakika falan ya da yarım saat beklememiz gerekiyormuş. Öyle olunca da giriş saatini kaçırıyoruz. Telefon ettik. Dediler ki eğer giriş saatini kaçırırsanız işte bir tur beklemek zorundasınız. Yani 50 dakika sürüyor dedi bir tur. Yani biz zaten 30 dakika bekliyoruz. Bir de üstüne işte 50 dakika daha beklememiz gerektiğini söyledi. Öyle olunca biz de orayı iptal ettik. Sonra ne yapalım, hemen en basitinden bir kafeye gelelim dedik. Eşimin arkadaşları da diyor ki ya yemek yedik, kafeye geldik. Biraz da kız işi buldular. Onlar biraz daha böyle hareketli bir şeyler yapmak istiyorlardı. Ben de dedim ki buradan o zaman dedim bir de tırnaklarımızı yaptırmaya gidelim. Çok komikler, hepsi çok esprililer. Bu arada eşimin arkadaşlarından sadece bir tanesi evli. Onun da eşi bugün çalıştığı için gelemedi. Yani neden tek kadın sensin diye soracak olursanız. Diğerleri zaten bekarlar. İşte beraber bir gün geçireceğiz. Değil mi canım? Yemek nasıldı canım?
Güzel.
Çok beğendim mi?
맛있었어.
Çok beğenmiş.
들 들어오세요. 사진 잘, 아, 이거 안 보이는데요? 어떡해요?
카페에 와서 술라떼
Şimdi geldi içecekler, diyorum ki gerçekten <laughs> kız içecek.
이게 딸기 누구 거야?
Bilmiyorum. Bu eşiminki. <laughs> Şu da benimki herhalde.
이거 영호 거다.
통신사 혜택 있을 때는 썼는데 그거 안 하니까 생돈 내려고 하더라고.
Aa, benimki çok güzel vanilya latte. Eşimin arkadaşları bu arada Türkiye'ye de gelmişlerdi.
왜 새로 나오지 않아 이거?
Beraber gezmiştik onlarla. Diyorlar ki önceki gibi diyor hani işte Koreceyi de önceden çok duyamıyordum, anlayamıyordum.
노래 없이 그냥 프리미엄 맛.
Önceki gibi değil artık bayağı diyor <laughs> eşin işte anlıyor diyorlar benim kocama.
이건 프리미엄 라이트
Laflarımıza dikkat etmemiz lazım diyorlar.
홈이었었는데.
Akşam yemeği yemeye gelmeye ocakbaşı mı diyeyim? Kore'nin ocakbaşına geldik. Şimdi burada masanın ortasında mangallar yakılıyor. Böyle iki mangalımız var. Eşimin arkadaşın eşi de işten çıkmış. O da bizimle beraber olacak. Gün boyu maalesef bizimle olamamıştı. Böyle mezeler geliyor çeşit çeşit. Bunlar sınırsız. Yenileyebiliyorsunuz istediğiniz kadar. Güzel bir akşam yemeği olacak.
다 하기로 했잖아.
Etlerimizi pişirdik bu şekilde.
잘했다.
Yumuşacık.
요즘 안 끼는 사람이 어딨어?
호락보다 용서가 빠르긴 해.
요즘 안 끼는 사람 없어요.
Kore'nin dana eti gerçekten bizimkinden çok çok farklı ve çok lezzetli.
둘이 있으면 몇 마리가 있는데.
Şimdi marulu alıyorlar.
예.
İçerisine eti koyuyorlar ve sarımsak arzuya göre çiğ ya da pişmiş. Ben pişmiş yiyorum. Sonra şöyle biraz
돈이 안 올라오셨다고?
sür. Bunu bu şekilde yapıyorlar. Sonra tek lokmada yutuyorlar. Buna sam deniyor.
나는
Yalnız muhteşem.
대수 씨랑 오랜만에 봤는데 안부 인사도 하고 그래야지.
Mutlu.
그래?
한다고 따로 기다린 거 아니지? 그냥 당일날에.
향이 좋다.
Canım. Afiyet olsun. <laughs> Güzel değil mi? 뜨거워? 왜? <laughs> 얼굴 왜 이래? Ne oldu? Ne oldu?
여기 마늘 넣었어?
어.
그래서 맛있구나.
<laughs> Korktum bir an. Sarımsak mı koydun? Çok lezzetli diyor.
어, 처음에는 싫어했는데.
Eşim ve arkadaşlarının en sevdiği şey çiğ et. Bayılıyorlar buna. Yemeğimizi afiyetle yedik. Hatta o kadar çok yedik ki yani bir hafta boyunca et yüzü falan görmek istemiyorum. Kocam da zorluyor sürekli ye ye ye. Ne yedin de doydun diyor da. Günün en sevdiğim saati benim için başladı. Arkadaşlarımızı uğurladık. Yemekten sonra hatta eşimin arkadaşının eşi dedi ki bizim eve gidelim. Beraber işte meyve falan yeriz dedi. O kadar karnım toktu ki yani reddetmek zorunda kaldım. Bir dahakine yiyelim lütfen dedim. Yani işte böyle kusura bakmayın falan dedim. Zaten üst katımızda yaşıyorlar. Artık başka zaman yeriz. Bu arada size evle ilgili söyleyeceğim şeyler var dedim ama gün içinde açıklamamıştım. Gün sonunda böyle sakin kafayla açıklamak istedim vaktim varken. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yani videomu izleyenler biliyorlar ki biz aslında kiralık evlere bakıyorduk ama peşin kiralık evlere bakıyorduk. Yani işte 2 yılın kirasını bir anda peşin vereceğimiz evlere bakıyorduk. İşte bu evlere bakarken de bu süreçte işte kayınvalidem, kayınpederime de söylüyorduk hani şu ev var, bu ev var. Çünkü onlar gerçekten bu konular hakkında bilgililer. Yani ikisinin de ikişer tane evleri var. Zamanında böyle almışlar yani güzel yatırımlar yapmışlar. O yüzden de bayağı bilgililer. Sonra bize şöyle bir teklifle geldiler. Dediler ki yani madem işte böyle yeni bir eve geçmek istiyorsunuz, madem kiraya gireceğinize yaşınız gençken bir ev sahibi olun. Biz de size destek çıkalım dediler. Sonra biz de eşimle aramızda düşündük, konuştuk, nasıl olur, nasıl yapabiliriz falan diye kayınvalidem, kayınpederimle de yine onlarla da görüştük. Böylelikle ev almaya karar verdik. Yani bugün de zaten beğendiğimiz bir evin depozitosunun bir kısmını ödedik. Haftaya da sözleşmemizi yapacağız. Tebrik ediyorum bize, hayırlı olsun diyorum. Yalnız şunu söylemeliyim, evin henüz videosu yok çünkü evin içerisinde yaşayan insanlar var. O yüzden videosunu çekememiştim. 15. katta yer alıyor, 20 katlı bir binada. Ve sabahtan akşama kadar tüm güneşi alıyor. Bu benim için çok önemliydi. Ama evin içerisinde yapılı hiçbir şey yok. Yani size gösterdiğim böyle yapılı güzel evler vardı ya, onlardan değiller. Çünkü yapılı evlerde de Benim ve eşimin de içine sinmeyen bazı evi eski gösteren detaylar vardı. Kapılar gibi mesela. Bir de biz dediğim gibi balkonu içeri aldırmak istiyoruz ki evin alanı daha geniş olsun diye. O yüzden içi hiç yapılmamış bir ev aldık. A'dan Z'ye evi beraber döşeyeceğiz, yıkacağız, yapacağız. O yüzden artık araştırmalara başlayacağım ben de. Mutfak dolabı, banyo dolabı, ne bileyim mermer, parke. Bu sürecin hepsini sizinle beraber gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Her şeyi adım adım sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok mutluyum çünkü yaşımız daha çok genç ve bir ev sahibi olmak bence gerçekten önemli bir adım hayatımıza dair. Bunu da bu kadar erken gerçekleştirebildiğimiz için çok mutluyum. Hayırlı olsun. İnşallah güzel bir şekilde oturmak, mutlu bir şekilde, sağlıklı bir şekilde oturmak nasip olur. Bu süreçte lütfen benimle beraber olun ve yani bu evi yapmama yardımcı olun. Tabii eşim de bakıyor ama nasıl söylesem, son kararı bana bırakıyor. Canım senin dediğin olsun diyor. O yüzden sizler de bana yardımcı olun. Sık sık size hem YouTube'da hem de Instagram'da soruyor olacağım. Arasında kaldığım şeyler olduğunda. Bugünkü vlogum buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.